Şimdi müthiş bir imanı gizleme gayreti var. İslam'ı tebdil teğyir gayreti var. Şeyleri değiştirme, sanki kolaylaştırma adına, ruhsat bulma adına, fırsat bulma adına efendim, kim neyi aklına eserse onu inkar ediyor. Bugün bir yerde rastladım, ilk defa duydum. Bugün de baktım, Sırat Köprüsü mevzunu gündeme getirmişler. İşte Kur'an-ı Kerim'de Sırat Köprüsü'yle ilgili hiçbir ayet-i kerime olmadığını, dolayısıyla da böyle bir tehdidin bulunmadığını, Sırat Köprüsü diye bir şey olmadığını, böyle bir köprüden geçmek, böyle bir köprünün tehlikesi olmadığını, Kur'an-ı Kerim'deki sırat ifadelerinin yol anlamına geldiğini, efendim hidayet yolu olduğunu, bu tehditlerin asılsız olduğunu, evet bunların hadis-i şeriflerde var olduğunu, sıratla ilgili hadislerin olduğunu ama bunların Zerduş, İran Zerduşlarının Müslüman olduktan sonra onların inanışlarında olup o Zerduşların bunları İslam'a taşıyıp sonra bunları hadis formatlarıyla efendim hadis haline getirdiklerini ifade ediyorlar. Evet, ilginç bir manzara. Yani bugüne kadar 1500 senedir tedip amaçlı, bizi edeplendirme, telkin amaçlı, bizi eğitme, öğretme amaçlı olan bütün mevzuları bugün reddeder hale gelmişiz. Belki yarın cehennemi de reddedeceğiz. Cehennem de yok. Belki cennet de yok. İşte kötü ameller cehennem şeklinde tevil edeceğiz. İyi ameller, iyi işler cennet yani. Çok kaba bir tabirdir. Özür dilerim hepinizden ve şu âli makamdan. Alışmışlık kudurmuşluktan beterdir derler. Biz alıştık yani.
Alıştık. Dinin tahrifine alıştık. Bu bugün olan bir mesele değil. Bugün belki açığa çıkıyor. Bu planlar 100 yıl öncesinden yapılmış. 100 yıl öncesinden bunlar planlanmış, karara bağlanmış. Bugün fırsat bulmuşlar. Bugün toplumların anlayışını buna müsait görmüşler. Efendim, bugün bunları gündeme getiriyorlar. Hazret de buyuruyor ki, bugün baktığımızda maalesef ne İslam'ın aleliliğini, ne imanın gerçek anlamda tasdikini, ne de takva esaslarına göre efendim hareket edildiğini göremiyoruz.